<clears throat> Arkadaşlar merhaba ve bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün şöyle bir video yapmak istedim. Erenay'ın çektikleri adında bir video yapıyorum. Bu ilk video. Bir hafta boyunca başımdan geçen şeyleri sizle paylaşmak istedim. Bu bir haftalık bir vlogum olacak yani. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden like atmayı unutmayın. Bir de şöyle bir şey var. Bu ne alaka falan diye soracak arkadaşlar olabilir. Ben genelde çok garip şeyler yaşıyorum. <laughs> Belki siz de yaşıyorsunuzdur bilmiyorum ama ben biraz fazla garip şeyler yaşıyorum. O yüzden bunu videoya dökmek istedim. Böyle. İşte bakalım ne olacak.
Arkadaşlar videonun içinde söylemeyi unutmuşum. Hepiniz hoş geldiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunu söylememişim videoda. Bir de şunu söyleyeceğim. Bu videoda çok fazla ve bu arada falan diyorum çok fazla. Bu kadar falan diyorum. Normalde böyle bir video olmayacaktı ama bunlar benim yakın arkadaşlarıma WhatsApp'tan attığım videolar aslında bir yandan. Ben de dedim ki benim izleyicilerim de dedim, benim yakın arkadaşım dedim. Arkadaşım dedim yani onlar niye görmesin? Bir haftada neler yaşıyorum veyahut da başıma neler geliyor diye böyle bir video çektim. O yüzden videodaki böyle çok boş yapmama ve dalga moduma çok aldanmayın. Ya da aldanın abi, siz bilirsiniz öyle.
Arkadaşlar ve şunu unutmuşum. O video içerisinde çok mutsuz da olabilirim. Çok mutlu da olabilirim. O an ne yaşıyorsam onu çekeceğim. O yüzden fazla anlara odaklanmayın. Sadece yaşananlara odaklanın. Moduma da odaklanmayın.
Evet arkadaşlar, şişman ailesi. <laughs> Şişman ailesi desem ne olur insanlara? <laughs>
Yanlış yolu seçtim.
Şişman benim ama.
Kanka gel.
Evet arkadaşlar, bugün şişman ailesinde yanımda cinavar var. Üstünde cinavar boklu tişörtü var. Gördüğünüz gibi ve ben. Bugün ne yaptığımı size hemen özet geçmek istiyorum arkadaşlar. Bugün dün saat gece 5'te cinavar beni aldı. Ondan sonra cinavar beni 5'te aldı. Oyuncu koltuğumu 3. kattan aşağı taşıdım Broadway'e. Ve ondan sonra Cino'ya video çekecektik. Ve çekecek hiçbir video bulamadık. Sözlü videosu vardı ve benim edit yapmam gerekiyordu. Ben oturdum 4 saat edit yaptım ve videom 5000 izlendi. <laughs> Videom 5000 izlendi. Teşekkür ederim size. İyi ki varsınız. Arkadaşlar bugün makyaj yapılacak bana. Hello'nun makyajı. Cinavar.
Videon kaç K şu an?
Şu an videom 10K oldu. Yani bir günde 5K daha izlendi. Teşekkürler, kralsınız bakalım. Arkadaşlar bugün Makedon abur cubur şaka yaptım. Bugün bana makyaj masasına oturdum. Ve makyaj yeri böyle. Ve biraz bana bu boya sürülecek.
Evet arkadaşlar. Yüzüme makyaj yapıldı ve böyle oldum. Korkuncum ve risty.
Evet.
Böyle. Yüzümde tutkal var. Bu peçete ve tutkal var. Böyle.
Ben de hiçbir şey yok. Videoyu izler misiniz Erenay biliyorsun.
Videom 12K olmuş. İyi bir haber. Böyle işte.
Nereden çekiliyor?
Arkadaşlar yemek yemeye gidiyorduk ve arabanın benzini bitti.
Gazı bitti ve gazla da geçmiyor.
Gazı bitti. Hepsi bitti. Gün geçmiyor ki benim başımdan saçma bir şey daha geçmesin. Araba bozulduğu için şişede benzin almaya benzinliğe yürüyoruz.
Ama bu tip.
Bu tiple.
Bir şey olmaz, bir şey yapmıyor.
Benim hayatım.
Tiner değil, makyaj temizlemesi. <laughs> Ne yapıyorsun? Video mu çekiyorsun?
Erenay'ın çektikleri.
Erenay çekmiyorsun ki şu an. Düzeliyorsun Erenay.
Arkadaşlar ve makyajım tamamen çıktı. Ve bugün kavga ediyorduk. Az kalsın. Burger'da.
Erenay şu avizeyi takar mısın?
Laf attılar ve bir dakika. Laf attılar ve ben de esenlerliliğimi konuşturdum, diklendim ve sonra R yaptılar Allah'tan. Dayak yerdik çünkü.
<laughs> Evet, tam olarak öyle.
Bizden fazlalardı ve çinko zaten kaçak.
<laughs> Biz de Finance ve Erenay ve Erenay'ın beyleri dayak.
Aynen yumruk yumruğu yerdik ama güzel bir gündü. İlk defa böyle bir şey yaptım ve beğendim.
Ben de beğendim.
Arada yaparız belki, bye.
Arkadaşlar bakın çok sıkıldım ve artık yani vlog çekmek gerek ve sıkıldım işte. Benle İstanbul'da sokak lezzetleri çekmek isteyen kişiler yorum yapsın ve belki İzmir, Boyoz falan. Üstümde Crazy Craft Plus tişörtü var ve İstanbul buluşması yaptık biraz.
Türkiye'nin atması lazım ki şehre her açıdan bakması lazım. Genç çocuk para yapması lazım. Paranın ortakla artması lazım. Ama Türkiye'nin atması lazım ki.
Arkadaşlar ve bugün evde oturuyorum. Bir tane arkadaşıma dışarı çıkalım mı dedim. O da yok dedi. O yüzden evde oturuyorum. Sabah okula gidecektim ve ders yüzmeydi. Ama gitmedim. Çünkü gitmeme hakkım vardı ve gitmedim.
Yüzmek istemedim. Ve şimdi yemek falan yiyeceğim işte ve bu kadar. Arkadaşlar tuvalete gidecektim ve kapım sıkışmış, kilidi açamıyorum bir türlü. Şurada gördüğünüz gibi kilit sıkışmış. Bakın sadece sağ oynuyor, sol oynamıyor. Ve içeride kilitli kaldım. O yüzden gitmemeye karar verdim. Arkadaşlar ve ben okula gitmek için uyandım ama bir şey unuttum ve bir problem <laughs> var. Benim kapım hala kilitli ve bakın dönmüyor. Dönmüyor. <laughs> Bunu çözmem lazım ve bunu 5 dakika içerisinde çözmem lazım. Arkadaşlar ve şöyle bir çözüm buldum. Gördüğünüz gibi elimde bir kerpeten var ve elim artık çok ağrıdı sıkmaktan. Bunun anahtarı tutup çevirmeyi deneyeceğim. Hadi. Dönmüyor. Dönüyor. Aha. Evet. Sonunda. Bakın açıldı kapı. Sonunda. Ve okula gidiyorum. Şimdi derse gireceğim. Kötü bir gün. Okulu sevmiyorum. Ama siz sevin. Bu kadar.
Aktinin üzerinde ne vardı? Kalsiyumun yapışacağı troponin C.
Arkadaşlar ve benim canım sıkıldı ve yayın açmak istedim. Ve yayın açtım. Şimdi yayın yapacağım. Chat'i de göstereceğim size. Ve burada siz varsınız. Bildirimleri açarak yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Yeni başladım yayına. Öyle. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ve bugün Beşiktaş'a iniyorum. Martı ile gördüğünüz gibi Zincirlikuyu'nun oradan. Beni reddeden arkadaşım vardı ya, onunla buluşmaya gidiyorum şimdi. Görüşeceğiz bakalım niye öyle demiş. Hadi bye, gidiyorum. Arkadaşlar ve beni eken arkadaşımla buluştum. Beni niye ektin? Arkadaşlar kendisi kameraya gözükmek istemiyor ve konuşmuyor da. Beni niye ektin? Businessman. Businessman'miş. O yüzden. Ben de malım, ekildiğim yere gidiyorum. Arkadaşlar ve şu anda Beltaş'tayız. Gördüğünüz gibi. Burası belediyenin ve çok ucuz. O yüzden burada oturmayı çok seviyorum. Denizin dibi, köprüyü görüyorsunuz ve bu kadar.
Arkadaşlar ve bugün başıma çok inanılmaz bir olay geldi. Onu anlatacağım. Yine benim başıma gelecek olaylardan biri. Şu an yürüyorum ama sabah oldu bu olay. Şimdi bugün Perşembe ve ben çarşamba günü dedim ki Perşembe 9'da dersim vardı ve dedim ben kesin uyanamam dedim. O yüzden uyumayayım dedim, tamam mı? Ondan sonra uyumadım hiç ve Perşembe yani sabah 9'da dersim Beylikdüzü'ndeydi. Ben çantamı mantamı hazırladım, her şeyi hazırladım. Bir de uygulama derste her şeyimi hazırladım ve ondan sonra Beylikdüzü'ne gittim. Buradan benim evimden Beylikdüzü 1,5 saat falan. Arkadaşlar ondan sonra bir gittim. Bir de ne öğreneyim? Ders iptal. Evet. Arkadaşlar maalesef ilk iki seti ben kazandım ama üçüncü seti kaybettim. Arkadaşlar ve çok kötü bir şey geldi başıma. Şarjım %1. Emir ve Kaytie telefonumu açmıyor. Onlara gidecektim ve nerede olduklarını bilmiyorum. Telefonum da zaten her an kapanıyor. Arkadaşlar ve bugün Cino var ve Kaytie ve Emir'i buldum. Bakın yanımda biri daha var. Mia. Ve Katie'nin doğum günü kutladık. Yani hediyelerimizi verdik. Birazdan pasta falan yiyeceğiz. Bunun ne olduğunu biliyor musun? Şu an ne videosunun içinde olduğunu biliyor musun?
Cino bu nasıl kapanıyor?
Bu ne?
Bu Erenay'ın çektikleri. İlk bölümü. Kanka o ne?
Bu gimbal.
Arkadaşlar bu Cino'nun hediyesiydi ve ben de bir Katie'ye üst aldım. Öyle. Şimdi bye.
Çantaya koy Cino.
Evet, dağda yürüyoruz.
Arkadaşlar ve bugün Katie'nin doğum günü kutlamaya gidiyoruz.
Doğru. <laughs> Benim doğum günüm ve garip bir yoldan yürüyoruz.
Evet. Bu yolları delmişler falan.
Ve Emir'in kucağında Mia var. <laughs> Emir'in kucağında.
Emir'im selam ver.
Aa, gelmiş.
Mi?
Merhaba.
Arkadaşlar ve Erenay'ın çektikleri burada bitiyor.
Oradan biniyor oğlum.
Niye bağırttın?
Arabam bağırmak istedi.
Arkadaşlar ve Erenay'ın çektikleri burada biter. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla Erenay'ın çektikleri gelsin istiyorsanız like atmayı unutmayın ve yorum atın. Ve abone olun, bu kadar. Sizleri seviyorum. Bye.